Evet arkadaşlar, Skoda Favorit onarıma devam. Marşpiyer yapıldı gördüğünüz gibi. Bu fiber macun, daha bu zımpara olup tekrar macun sonra boyanacak. Şimdi muayeneye girdi araç. Burada sıkıntı yok. Şu çamurun orada marşpiyerle çamurun birleşiminde bayağı büyük bir delik varmış, şey varmış. Dyson basmışlar. Muayene bunu tespit ediyorlar. Kalıyor tabi. İki tarafta da. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi burada böyle Dyson'ları kesildi, orada temizlendi. Şu an yapılıyor. Kaynak makinesini soran çok var. Memnunuz. 3200 aldım ama Amazon'da şu anda yok. Satışa kapalı, gelmiyor. Danio diye bir marka var Bandigot'ta. O da geçen 4750 idi. Şu an olmuş 6000 liraya yakın bir fiyatı vardı geçen. Ara ara tabii indirime giriyor. Takip etmek lazım böyle şeyleri. Yani o da olabilir. Danio diye bir marka. O da olur. Bu da güzel. Ya işimizi görüyor en azından. Sadece araç için değil yani her zaman ihtiyaç. Böyle.
Şu ispireli ver alt fazlayı bir kesin.
Şöyle saçlar var. Şöyle bunları oraya diğer tarafı da göstereyim. Diğer yapılan yeri de göstereyim. Bakın. Birleşim yerlerine Dyson sürdüm. Gördüğünüz gibi. Buralarda işte macun falan olacak. Muayeneden geçecek kadar. Yoksa tabii daha profesyonel ya illaki yapılabilir. Maksat şu an bir muayeneden geçtikten sonra yazın tekrar bir bakılacak. Bu şekilde arkadaşlar.